Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. Köyfrez ulaştırma yakıt treni geliyor, iyi seyirler.
Tıka betti betti betti.
Merhaba şefim, kolay gelsin. Kolay gelsin şefim. Bakın arkadaşlar, saatlerdir beklediğimiz tren geldi. Tanker treni geldi, iyi seyirler. Görüşürüz, bay bay kömedi. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuza görüşürüz. Bir dahaki videomuza görüşürüz.